Bak
<laughs> Ya var ya.
Kanka çocuk çok yalnız değil mi şu anda?
Biz her yalnızla basketbol oynasaydık.
Kendi ergenliğim geldi aklıma. Yağmur yağarken potaya çıkıyordum aga, bildiğim basket oynuyordum. Fenaydı.
Her yalnızla basket oynasaydık. Devamı mı?
Basket oynarken bir kere ben Berk var ya kardeşim, onun bacağını kırmıştım.
Ya basket oynarken nasıl kırdın kanka yani?
Albüm adı ne?
Smaca çıktı, tak diye bir koydum onu.
Albüm adı 22.
Uzunluk olsun diye. Askere gitmesine bir hafta vardı. Herif ayağı alçıya
Albümün adı 22. Albümde kaç şarkı var?
Ne kadar çekmiş.
İşte bunu söylemem.
Afaki. <laughs> Afaki.
<laughs> İşte bunu söylemem. Hala hastayım ya.
Burası okul mu lan?
Hala tıkalı solunum yollarım.
Bak.
Hop.
Ne var lan?
Burada
Oh. Feat kaç tane var albümde? <laughs> Feat. Feat.
Albümümüzü nerede okuyorlar?
buna takıldım.
Albümde kaç tane feat var?
Yok yok özel mi?
1, 2,
Aa.
4 tane falan. 4 tane falan düet var albümde. Tarih ne albümün? Albümün tarihi daha belli değil kanki. Ama inşallah Kasım'da sizlerle olacak bir kısmı.
Ben gitmiyorum.
Neden?
Ben gitmiyorum, çok köpek var.
4 tane düet var albümde. Bu arada sanırım albümde hiç tanıdığınız isimlerle düet yok ya. Evet, mis gibi yolculuk ya bu. Mis gibi yol ya.
Işıklar güzel.
Mis gibi yol abi bu şu an.
Hava güzel, ışıklar güzel.
Aynen.
Doğa, bora.
Aynen.
Nem. Soğuk.
Doğa bora yalnız. Zanıyan zanıyana.
Evet. Albümle alakalı sorularınıza bir tık cevap vereceğim. Eğer merak ettiğiniz bir şeyler olursa tabii ki. Ben de elimden geldiğince info vermeye çalışacağım size. Ama süreç güzel ilerliyor. Şu an elimizde nereden baksan 15-16 şarkı var. Ama bunların tabii ki de hepsi albümde olmak zorunda değil. Bunun karar aşamasındayız şu an.
Bakalım. Kola alın gelirken <laughs> yazmış Osman abi. Tamam alırız. Papi. Papi. Sen iste papi.
Yemek yediniz mi siz?
Yemek yedik yedik.
Yemek yedik de çok dandik yemek yedik ya.
Ben daha kahvaltı yapmadım.
Hiç iyi bir yemek yemedik.
Boyozu attım bir tane ağzıma, bir de gevrek.
Evet, tam bir set yemeğiydi.
Çok dandik bir yemek yedik ya.
Tam bir set yemeğiydi.
Aynen.
Ne yediniz lan?
Pizza.
Daha yeni önümden geçtin Motif. Doğrudur kanka.
Dur be birader.
Yürüyorum. Birilerinin önünden geçebiliyorum bu sayede.
Yemeği yemeği yemeği. İşte buradaydım ben geçen gün.
<laughs>
Neydi?
Kız lafı böyle.
Albümün tarihi belli değil. Yani hepsi yeni. Sadece iki tane var. Önceden olan. Onu da siz eski şarkılardan olmasın ya, hep yeni olsun diye diretince ben de eski şarkılardan iki tane koydum albüme. Ama reproduce ettik. Bayağı da iyi oldu şarkılar. Üşütmüşsün Can. Ben de Vio ile yeni bir düetimin olmasını çok isterdim. Ama maalesef her şey istediğimiz gibi olmuyor.
Işıklar çok soğuk ya.
Karanlıkta Kala Kal albümde olursa ölürüm. Karanlıkta Kala Kal albümde kardeşim. Karanlıkta Kala Kal albümde. <laughs> Abi hava açacaksın diye ince giyinme, dikkat et kendine.
Ayıkıyor seni.
Ayıkıyor beni. Ama yok yani, havalar soğuk, öyle bir şey yapmam. Takip ve ömrüm tarzında şarkılar bekliyoruz. Albümdeki şarkılar takip ve ömrüm tarzında değil.
Oğlum sallasana lan beni.
Ne?
Sallasana.
Ama daha başka bir janra var albümde.
Gel.
Salıncağı kırar.
Lize ile düet.
Ha? Sallanmayak mı? Hayalden.
Neden olmasın? Serseri ısmarlı albümde mi? Değil. Albümde ne tarz şarkılar var? Söylersem bence büyüsü kaçar. Genç çocuk albümde değil. Genç çocuk yüreğimizde <laughs> bizimle yaşıyor.
Kalbimizde.
Aynen.
<laughs> Genç çocuk kalbimizde.
<coughs> Daha hard albüm mü? Yoksa Deluxe gibi mi olacak? Deluxe de hard bir albümdü. Deluxe hatta normal Makaveli albümden daha hard bir albümdü.
Abi Baneva'nın hak ettiği değeri göremediği hakkında ne düşünüyorsun? Kanka zaten yani birçok insan bunu yaşıyor ki. Yani bu genel bir problem. O yüzden sadece benim, Alp'in, onun bunun üzerinden hani değerlendirmeye gerek yok. Sorunlu bir muhabbet zaten bu. Pepsi. Osman Çelo Pepsi istiyor. Red Bull da alın diyor.
Başa tuttursana.
Benzin mi yapacaksın abi, ne yapacaksın?
Onun yorumu başa tuttur da unutmayalım onu.
O zaman reklam vermeyeyim şimdi Pepsi'ye durduk yere. <laughs> Trafik albümde mi? Trafik albümde tabii ki değil. Trafik 4 senelik şarkı kanka. Onlar benim öyle rap yaptığım, okuduğum şarkılar yani.
Belki bir gün Lost Tape mi?
Ha, Lost Tape falan. Yani öyle bir albüm de olur.
Tape.
Ali Bumayı.
No Mix Lost Tape aga.
Ali Bumayı.
Yürür.
Ha?
Kaset de bastırırız onu.
Şey mi? Neydi o kasetin adı?
Tabi dikdörtgen kaset.
Kalemle çeviriyorsun.
Tabi. Filmli.
Geçmiş olsun Ali kardeşim ama bu yayını almam için bir sebep değil dostum.
Retro. Yanda yukarıdan aşağı.
Öyle bir yayın değil bu.
Şarkının şarkıların adı yazıyor.
Keşke istesem.
Arkasında.
Hepinizi alayım yayına ama ben biraz daha sizinle iletişim kuruyorum burada. Kendi istediklerimi söylüyorum. Albümle alakalı şeyler söylüyorum falan. Ama öyle yayınlarda yapacağım tabii ki, isterim. Hiçbirinizi de kırmak istemem. Hepiniz benim canım ciğerimsiniz. Sağ olun yanımda olduğunuz için bu süreçte.
Az kaldı be. Bak.
İyi ki varsınız.
Şöyle yap. Şöyle yap.
Valla Hamseri.
Böyle.
Valla.
Sağ ol Saadettin Kaynak kardeşim.
Ben iyice TikToker olmaya başladım.
Albüm denince viral oluyor musunuz? Cümlenin yapısından ne demek istediğini anlayamadım. Normalde yanlış yazılan şeylerde ne demek istediğini anlarım da cümlenin yapısı bayağı bozuktu. Albüm %100 tamam mı abi? Albüm %70 falan tamam. Ama bu da tabii ki %30'luk kısmı 20 günde tamamlanabilecek detaylar. Joker'le attığım story'yi gördün, gram yanıt yok. Yani bir insanın Joker'le story attığı zaman <laughs> ona yanıt verebileceğimi düşünmesi çok saçma. Neden böyle bir şey yapayım ki? Niye yani? Değil mi?
Çok güzel. <laughs>
Çok saçma.
Ya da versen ne versen yani.
Hayır. Nasıl bir yanıt verebilirim?
Ne? Ne yani?
Abi Joker'leyim. İyi ben de Bahri'yleyim amına koyayım. Takılıyorum yani. <laughs>
Başka bir şey istiyor musunuz?
Kanka Pepsi.
Tamam.
Bahri var mı? Bahri.
Baho.
Onun cüzdanı bende.
He doğru lan.
S ve D A. Oğlum bunları nasıl okuyorsun ya?
Tek tek abi işte.
Denk getiriyorsun ama
<laughs> Denk geliyorum.
Benim gözüm kamaştı ama.
Dinleyecek şarkı kalmadı abi. Koş yardıma koş. Allah'ın izniyle sizi bütün günlerinizi dolduracak şarkılar yapıyoruz. Bakalım.
Bütün gün değil ya, bütün yıl.
Bütün yılınızı doldurabilecek şarkılar.
Dur dur gel abi.
Pis, pis, pis. Bak bak. Artiste bak. Ne yapıyorsun lan orada? Şşş.
Maskot mu?
Oo Fatih abi hoş geldin Fatih abi. Bombacı Fatih abim be. Bomba. Kral sen ve Lil Murda patlatın artık kendinizi, hak ediyorsunuz. Kanka biz böyle mentaliteyle, böyle meselelerle müzik yapan veya rap yapan insanlar değiliz. Olmadık. Biz yaparız. Seven dinler. İsteyen dinler yani. Bu tamamen sizin takdirinize kalmış bir şey. Yani bu bizim hadi patlayalım artık dediğimiz zaman <laughs> olabilecek bir şey değil yani kanka. Böyle bir amacımız da yok yani. Nasıl diyeyim sana? Zaten bu amaçla müzik yapıldığında bence çok ruhsuz oluyor.
Gerek. Çok ticari.
Çok ticari oluyor. Yani kendiniz gibi yaptığınız zaman zaten insanlar sizi benimsiyor ve dinliyor.
Ruhunu katman gerekiyor.
Evet İzmir'deyim şu an. Burnumu çekip duruyorum ya. Aa Osman abi Pepsi dedi ha.
Bahri Pepsi Pepsi.
Hepsi sıcak birader. Dolap bozuk.
Eskiden Pepsi'nin turuncu kolaları vardı.
Ben de Pepsi seviyorum da yani.
Yapmıyorsun ki ne yapıyorsun kanka, albüm dedin nerede amına koyayım? Ah be kardeşim. Ben neredeyse her sene fix bir albüm veriyorum zaten. Bu sene de vereceğim yani. Albüm dediğim an, albüm dediğim an albüm droplanmıyor sonuçta yani. Albüm. Albüm çıktı falan. Öyle bir şey yok yani. Siz bu işleri bence çok kolay zannediyorsunuz. Ama biz de emek harcıyoruz yani. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz sonuçta. Evet üşüttüm artık. Kafayı üşüttüm bu meselelerden. <laughs> Albüm albüm dedin. Nerede amına koyayım? Sakin ol ya. Geliyor kankam.
Vaat var icraat yok.
Geliyor kanka.
Easy boy, relax.
Sakin ol.
Epe Belediyesi gibi.
Albüm dediğim an albüm yayınlayamam. Bende öyle bir güç yok. Onu yapamam yani.
Belediye başkanı.
Vaat var icraat yok hocam.
Vaat var icraat yok hocam.
Merhaba.
Gençler gelmeyin kuzum.
Gangstalık yapmayın kuzum. Merhaba arkadaşlar. Burada ufak bir katliam seziyorum.
Katliam. Uykudan kalkıp yemek bekliyor.
Karınca katliamı.
Albümden önce single vereceğim. İnşallah.
Dışarısı da çok sıcak evde.
Hem de çok iyi single'lar vereceğim var ya size albümden önce. Neyse. Seviyorum hepinizi. İyi geceler. Eşliğiniz için teşekkür ederim. Bye bye.